Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir analizle tekrar birlikteyiz. Yarına bakacağız. Borsanın durumu ne olabilir? Bundan sonraki gidişata bakacağız. Hemen kısa bir hatırlatma yapalım. Ee, biliyorsunuz Orta Doğu'daki gerginlik devam ediyor. Yani bu gerginlik devam ettiği sürece e, borsalarda, endekslerde e, baskı her zaman olur. Bu normal bir şey. Şimdi bundan sonra ben ne gördüm ondan bahsedeyim. Arkadaşlar endeks burada düşüş trendine girmiş gözüküyor. E, tepki yapabilir. Yarın da yapabilir. on bin beş yüz görme riski çok yüksek. Yani on bin beş yüzleri rahatlıkla görebilir. Belki on bir binlere kadar da zorlayabilir. Ee, iyi bir yükseliş olur ama bu. Fakat, fakat bu gerginlikler devam ederse düşmeye devam eder arkadaşlar. Neden? Çünkü hala dokuz bin beş yüz ve dokuz bin seviyelerini endeks görmedi arkadaşlar. Peki ne yapmak lazım? Eğer endeks güzel bir tepki yükselişi yapar, on bir binler ve üstünde kalırsa o zaman iş değişir. Tabi o sırada yükseldikten sonra Orta Doğu'daki gerginliklerin de bitmiş olması gerekiyor. Aksi halde e, düşüş devam eder. Zaten burada trend yapmak üzere. Yani henüz bir trendten bahsedemeyiz ama minik bir trend oluşturmak üzere arkadaşlar. dokuz bin dokuz bin beş yüz seviyeleri de yine göz kırpıyor burada. E, dediğim gibi yukarıda on bin beş yüz ve on bir binler e, söz konusu olabilir. Şimdi burada aslında ben kendi yorumumu da katayım. Arkadaşlar bazen kötü kötüyü getirebiliyor. Yani daha kötü şeyler olabiliyor. Şu anda mesela kötü. Tabii üstüne bir şey daha eklenirse endekse daha fazla baskı olabilir. Böyle bir risk var sadece, olasılık var. Dolayısıyla bu aralar tedbirli olmak lazım. Ee, bu İran gerginliği devam ettiği sürece endeksten çok bir şey beklememek lazım. Ancak işte tepkiler beklenir. Hisselerinizde tepkiler beklenir. Tepki yapan hisseleriniz olur. Ee, nakit olması lazım. Biraz dışarıda nakitinizin olması lazım. dokuz bin ve dokuz bin beş yüzlerin önlemini alma, almanız lazım. Ve bu söylemiş olduğum yerler hani eğer çok büyük bir şey olmazsa destek seviyeleri, yani çok mühim seviyeler değil. Eğer gerçek manada borsacıysanız, yani tüm risklerden korunmak istiyorsanız endeksin sekiz bin beş yüzler civarı, sekiz bin sekiz bin beş yüz aralığında teminat seviyesi var. Hani olası İran gerginliği biraz daha ileri safhaya giderse e, dolayısıyla böyle bir durum da söz konusu. Yani sekiz bin sekiz bin beş yüzlerde söz konusu olur arkadaşlar. Orası da şurası panikle düşebilir. Ama e, alım fırsatı olur. Böyle bir risk var. Onun dışında zaten düşüş devam ediyor. Muhtemelen şöyle bir durum olacak. Düşe düşe aşağıda desteğine gelecek. Burada da bakmak lazım. sekiz bin sekiz bin beş yüze düşer mi? Oradaki e, işte İran durumunu da kontrol etmek lazım. Bizim kendi durumlarımızda gözden geçirmemiz lazım. Eğer e, bir problem yoksa belki buradan dönme ihtimali var endeksin. Çünkü gelecekte yükselecek endeksimiz ama E, bu sıkıntılar burada bakıldığında aynı şekilde devam ediyorsa sekiz bin sekiz bin beş yüzlerde kaçınılmaz olur arkadaşlar. Ee, evet, adım adım gitmek lazım. Yine e, video yapacağız. Tekrar tekrar bakacağız. Toparlayalım derseniz konuyu. Arkadaşlar endeksten on bin beş yüzler beklenir. Tepki beklenir. on bir binleri de görme ihtimali var. Oraya kadar zorlayabilir. Ama düşüş devam ediyor. Trend görüldüğü gibi düşüş trendinde. Aşağıda dokuz bin beş yüz ve dokuz binlerin önlemini almak üzere. Şimdilik hoşçakalın.